Efendim yepyeni bir günden herkese merhabalar diyorum. Gül Tarot'a tekrar hoş geldiniz değerli arkadaşlarım. Gününüz aydınlık ışık olsun efendim. Nasılsınız bakalım? Umarım herkes çok iyidir. Bugün Gül Hanımcığınız sormak, sorgulamak istiyor arkadaşlar. Aklınızdaki kişiler size dair ne karar aldılar? Aldıkları karardan memnunlar mı? Bir pişmanlık duyuyorlar mı? Kararları onlara nasıl hissettiriyor kendilerini? Burasını soralım istiyorum. Ee, alma verme dengesi adına sadece videolarımı beğenen, yorum yapan, kanalıma abone olarak videolarımı izleyen tüm arkadaşlarım niyetime dahildir kısacası. Burada yapacağınız abone olma ya da beğenme sizlerin hayatına katlanarak geri dönsün diyorum yapan arkadaşlarım için. Aynı zamanda alma verme dengesi adına arkadaşlar teşekkür butonum aktiftir. Teşekkürlerini iletmek isteyen arkadaşlarım oradan teşekkürlerini iletebilir. Şu an ileten herkese de çok teşekkür ediyorum. Evet efendim, bunları söyledikten sonra zamansız zamanlı bir okuma yapıyorum. Ne zaman izlerseniz enerjiler o zaman aktif. Kadın ya da erkek olmanıza gerek yoktur. Burada illaki erkek arkadaşınız, eşiniz için de bu ilişki açılımını dinlemek zorunda değilsiniz. Belki annenizde, abinizde, babanızda, patronunuzda, iş arkadaşınızda da bir sorun var. Burada benim anlattığım durumları sizler kendi ilişki çeşidinize göre ve kime göre dinliyorsanız ona göre e, uyarlayabilirsiniz. Yine de bir mesajınızı alacaksınızdır. Sadece bir aşk açılımı olarak dinlemeyin burayı. E, aynı zamanda sizler ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama şey yapmak istiyorum. E, sizinle ilgili, sizin akışınızla da ilgili e, bir video yapmak istiyorum. Siz neyin farkında olmalısınız, kendi yaşamınızda şu an neler var gibi. İstiyorsanız evet yazın arkadaşlar. Yorumlara göre yapacağım çünkü onu. Evet, öyleyse ben sizler adına en doğru bilgileri Allah'ın ve meleklerin yardımıyla alıp size temiz bir kanal olarak iletmeye niyet ediyorum. Sizler de deyin ki kendi adıma en doğru bilgileri almaya niyet ediyorum deyin. Öyleyse odaklanalım bakalım. Evet, ben hazırım. Başlayalım bakalım. <laughs> Bu arada sevgili arkadaşlar, e, bu desteği e, kıymet verdiğim güzel bir arkadaşım e, hediye etti. Umarım e, güzel okumalar yaparız. <laughs> Mutlu mu mutlu kartı atmadı mı ben bunu söylediğim anda? <laughs> Şahane. Evet. Bakalım kolektifimin aklındaki kişi. Söyle bakayım bana. Yani sen benim kolektifime dair nasıl bir karar aldın? Kararların nedir? Kolektifimle ilgili aldığın kararlar nedir? Söyle bakayım bana. Karıştıralım bakalım. Yüksek hayrınıza olsun diyorum. Yapı taşları. Hediye takısı. Gitme zamanı. Ve deste altında mutlu mu mutlu. Kartın güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? O kadar <laughs> güzel bir kart enerjisi ki.
Burada aslında bir mutlu olma isteği var aklınızdaki kişilerin ve yani bazı durumları oturtmaya çalıştığını söylüyor bana şu an. Ve sürpriz bir şekilde sana gelme kararı var. Ben bunu anladım. Şu an kartlar benim için o kadar pozitif bir enerji gönderdiler ki e, gülümsememden anlıyorsunuz arkadaşlar. Bir yerden gitme zamanları var. E, dokuzlu bir zamanda. E, bu dokuzuncu ay olabilir. Zaten girmek üzereyiz. İnanın şu an içim gülüyor. Ben gülmüyorum yani. Bu çok tatlı bir enerji aldım çünkü. E, bu içinde bulunduğu durumdan gitme olabilir. Şimdi detaylandıralım bakalım bakalım. Sen ne karar aldın benim kolektifimle ilgili de beni güldürüyorsun burada. Kolektifin aklındaki kişi anlat bakayım bana. Evet, yapı taşları, para prensi, kader çarkı ve kupa beşlisi. E, şimdi sevgili arkadaşlar, burada aklınızdaki kişiler e, ilişkinizle ilgili sorumluluk alamadıkları noktalar olmuş. Yani e, çözüm bulmaya çalışmışlar. Aslında şu, şöyle bir şey hissettim burada. Aklınızdaki kişiler evet sizinle bu ilişki içerisinde bulunmak istiyorlar. E, bulunduğunuz ilişki içerisinde de güçlü bir e, e, aslında bir e, yapı oluşturmuşsunuz. İlişkinizin temelleri sağlam atılmış yani. Diyor ki ya evet çaresiz kaldığım zamanlar oldu. E, ona gidemediğim zamanlar, ona istediğimi sunamadığım ya da kendi istediklerimi ona sunamadığım zamanlar da oldu diyor. Ama artık burada e, olumlu yönde bir değişim zamanı arkadaşlar. Bakın Aziz bugün de geldi. Altta İmparator var. İmparator artık oluşum sürecinden kenara çekilmiş aklınızdaki kişiler. Bir e, sorumluluk alma süreci, e, ödevini, sorumluluğun görevini bilme süreci. Yani artık temelini sağlam attığımız şu ilişkide diyor, güncel durum enerji bu beş numara. Ben artık bu ilişkide sorumluluk almaya hazırlanıyorum. Bakın hatta birçoğu bu çarkı çevirmiş. Kimi hazırlanmış arkadaşlar. Kimi de diyor ki ne karar aldım diyorum, hazırım diyor. Kimisi de diyor ki hazırlanmaya ramak kaldı. Seni bu ilişkiyi netlikle yaşamaya kararını aldım diyor. Vay efendim. Aman aman. <laughs> Neler söylüyorlar böyle. Bakalım hediye takısı ne demek istemişsin sen böyle. Para dörtlüsü ermiş. Para beşlisi. E, şu an gizleniyor arkadaşlar. Bakın yani para dörtlüsüyle, kılıç yedilisiyle, para yedilisiyle burada gelen hediye takısı bir kutunun içine kapatmış kendini anlayacağınız. E, diyor ki evet e, sen beni dışarıdan zannediyorsun ki bu kendi köşesine çekildi. Ne istediğini bilmiyor ya da biliyor, benden uzaklaştı, gitti e, diyorsun. Hayır öyle değil diyor aklındaki kişi sana arkadaşım. Diyor ki evet olan, her şeyi, yani seninle olan ilişkimdeki her şeyi çok güzel değerlendirdiğim bir süreçteyim. Bu sana e, senden uzaklaşmışım gibi yansıyabilir. E, bu sen, senden bir şey gizliyormuşum gibi sende bir merak da uyandırabilir diyor. Hayır böyle bir şey yok. Ne karar aldım? Ben artık e, seni merakla bıraktığım, acabalarda bıraktığım, işte güvensizlik hissettirdiğim durumdan çıkmak istiyorum. Ve senden gizlediğim, hatta senden gizleyip de e, senin Bunları hissettiğin ve üzüldüğün, hatta strese girdiğin o durumlar var ya diyor. Bunları seninle olgun bir şekilde paylaşmak istiyorum diyor. Yani senden bir şey gizlememe kararı almış arkadaşım artık. Öyle mi? Bir daha netleştirelim burayı. Ben öyle hissettim ama sen de benim artık kolektifimden bir şey gizlememe kararı mı aldın? Kolektifin aklındaki kişi ne kararı aldın? Ee, Asa beşlisi, kupa dokuzlusu ve para altısı. Kesinlikle arkadaşlar. Bakın çünkü mahkeme, bir içsel mahkeme kurmuş bir insan kendi içinde. Diyor ki ben artık senden bir şey gizlemek istemiyorum. Bak bu maddiyatım şu an iyi değil demekse de bu senin dışında şu olay gelişti ama sana söyleyemedim kısımları var ya, onları artık söylemek gerekiyor diyor. Ya söylemeliyim çünkü alt artık, çünkü sen o kadar kaygı, endişe, tasa içine girdin ki diyor. Bunu fark ediyorum. Olgun davranmam gerektiğinin farkındayım. Ve olgunca, açık açık, yürekli yürekli ya böyle gizli saklı olmadan seni bu ilişkide her şeyi içimde tuttuğum, gizlediğim her şeyi seninle paylaşma kararı aldım diyor. Bakın yirmi numara yine geldi mahkeme kartı. Büyük arkanın sondan ikinci kartıdır arkadaşlar. Plüto bize gerçekten bu ara çok aktif, farkında mısınız? Bir de şey kader çarkında <clears throat> çok aktif Jüpiter, şans demek zaten ve mahkeme gelip duruyor son birkaç açılımdır. Ve Plüto bize ne diyor? Dönüşüm, yenilik zamanı, yeni alınan kararlar, yeni kararlar, olgun kararlar almaya e, odaklanmışlar yani. Ve bu karar verilmiş onlar tarafından arkadaşlar. Gizli bir şey kalmayacak artık diyor. E, temellerini sağlam attığımız bu ilişkide artık e, üzüntüler, kahırlar değil de mutluluklar olsun istiyorum. Bunun kararını aldım. Gitme zamanı. Ben çok merak ettim arkadaşlar. Hadi beraber soralım. Neyden gidiyorsun sen? Neyin gitme zamanı? Neyden gitme? Şeytan kartı geldi. Bir bağımlılığın gitmesi olabilir. Bakalım ne gelecek üstüne. Kılıç beşlisi. Hı. E, gitme zamanı. Neyi, bunu gitme zamanı olarak algılamayın da şöyle algılayın arkadaşlar. Değişme zamanı. Bakın kılıç beşlisi ihanetler, bencillikler, kendi çıkarlarını ön planda tutmalar, dil yaraları, kavgalar, bunlar bitsin istiyorum diyor. Buradan gitmek istiyorum. Yani zihnimin içinde sürekli benimle tartışan o e, negatif iç sesten kurtulmak istiyorum. Oradan gitmek istiyorum diyor. Bir ikincisi e, seni dilimle yaralıyorsam, kalbimle seni yaralıyorsam ya da işte sana veremediklerime seni yaralıyorsam, bencil davranıyorsam bu bencil davranışlarımdan gitmek, oradan uzaklaşmak istiyorum. Seni bir barış istiyorum, kavuşum istiyorum diyor. Yani değişmeye gönüllü bir insan gördüm ben burada. Yani çok şahane arkadaşlar. Yeter ki değişsinler. Yani ilişkilerde açık yüreklilik önemlidir. Zaten siz burada farkındalıklarınızı kazanıyorsunuz onlarla ilgili. Bireysel noktada bakım alan arkadaşlar zaten aydınlanmış bir şekilde ilerliyorlar. Onlar da bir zahmet sizlerin bu çabası karşılığında, farkındalığı karşısında bir şeyleri değiştirsinler ki zaten hep bir değişim bir haftadır mahkeme kartı, olgunluk diyor. Çünkü ilahi zamanlama zaten bunu onlara yaptırıyor arkadaşlar, merak etmeyin. Ee, Zaten çok yakında ve kaçınılmaz bir şekilde de onların bu değişimini göreceksiniz. Neyden gidiyorsun sen? Bak, aa, çok güzel merkeze geldi. Hı, bak. Kılıç yedilisi arkadaşlar şimdi diyor ki bana bak. Ben bu ilişkide Rabbena hep bana, Rabbena hep bana. Benim sırtım kaşınsın, benim gönlüm pof poflansın, benim saçım sevilsin, hatalarım örtbas edilsin. Ben ne yaparsam yapayım, e, ne zaman olursa olsun hep e, sen yanımda ol, her hatamı kabul et ama sen beni sev. İşte maddi manevi yanımda ol. İşte e, sen benden ayrılma. Hatalar yapsam da yanımda ol. Bu tavırlarım var ya diyor. Oldu paşam yani bu arada oldu paşam onlar arkadaşlar. Yani arkadan arkadan istediğim aslında şey buydu diyor. Ama bu arkadaşlar sizi birbirinizden uzaklaştırdı. Şimdi bana diyor ki uzaklaşmak istiyorum bu halimden, tavrımdan. Bunun kararını aldım. Yani daha ayakları yere basan. Sen bana baktığında de ki ya ben bu adama, ben bu kadına güveniyorum. Ayakları yere basar. Hani dağ gibi arkamda, sırtımı yaslarım, düşecek miyim diye korkmam dediğin insan haline dönüşmek istiyorum. Sana sadık bir dost, e, sadık bir eş, sadık bir partner, yani hayatta sadık bir insan olmak istiyorum. Sağlam, yaslanabileceğin sağlam bir insana dönüşmek istiyorum. Bunun kararını aldım dedi. Vay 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 neler söylüyorlar arkadaşlar. E, şu mutlu mu mutlu kartı ne söyleyecek? Bakın deste altında aynı zamanda onarım ve neden. Şimdi burada şunu soruyorlar. Yani neden bu, bu durumu neden yaşıyorlar biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü neden biz bu duruma geldik diye soruyorlar. Yani neden biz bunu yaşıyoruz? Neden biz bu duruma geldik? Neden durumlar buraya geldi? Biz böyle niye olduk? Bunu geçtiğimiz ayın otuz birinden itibaren soruyor olabilirler. Temmuz otuz bir çekiyordu evet. Geçtiğimiz ayın otuz birinden itibaren bunu soruyor olabilirler arkadaşlar. Bu soruları onlara bir onarım, bu ilişkiyi bir toparlama isteğine götürmüş. Hatta evet bu kesinlikle yedinci ayda başlamış arkadaşlar. yedinci ayın otuz biri olabilir. yedi gün önce olabilir. Ayın yedisi, on yedisi, yirmi yedisi olabilir. Hmm, otuz bir gün önce başlamış olabilir bu soruları. Neden biz bu durumu yaşıyoruz diye. Ama onların bu neden sorusu bir onarıma sebep olmuş ve o onarım, yani bu ilişkide bir şeylerin toparlanması sizi musmutlu edecekmiş, buna inanmışlar. Musmutlu olma kararı aldım dedi. Peki seni mutlu eden şey ne? Yani ne, ne olursa sen mutlu olacaksın kolektifin aklındaki kişi. Yani mutluluk size göre başka, ona göre başka. O sırtım kaşınsın der, mutlu olur. Siz dersiniz ki hakkaniyet olsun, mutluluk olur dersiniz. Yani ne olursa bu ilişkide mutluluk olacak. Bakalım. Ay, asa altılısı, asa şövalyesi, şu da beraberinde gelmek istedi. Kupa onlusu. Bir tane daha alalım. Dünya kartı, büyük arkana kartları arkadaşlar. Ya bu kadar artık üzüntü yeter diyor. Yaraladığımı biliyorum. Seni de yaraladım, ben de yaralandım. Artık yeter diyor ya. Yani bu, bu, bu insanlar <laughs> şimdi Beş para etmezlermiş diyeceğim. Yanlış olacak. Doğru kelimeleri bulmak bazen çok zor arkadaşlar. Kendini öyle tanımlıyor ama ben onları öyle tanımlamadım. Bakın burada Rabbena hep bana, hep benim sırtım kaşınsın. Aldatayım, affetti. İşte maddi anlamda eksik kalayım olsun, sesini çıkarma. Benden bir şey talep etme ama hep yanımda dur diyen bir insandım diyor. Artık diyor değiştim. Ee, artık diyor buradan bu huylarımdan uzaklaşıyorum. O yüzden o kelimeyi kullandım. Beni topa tutmayın, tamam mı sonra? Yanlış anlamayın. Beni doğru anlamaya niyet edin. Musmutlu olmak istiyorum diyor. Neden dedim yani bu mutluluk ne senin için dedim. Bu mutluluk öncelikle seninle barışmak benim için birinci zaferin, e, mutluluğun birinci adımı. Bu barışı ya da bu teklifi sana sunmak istiyorum. Asa Şövalyesi sevgili arkadaşlar, aranızda şehir ülke mesafesi varsa aklınızdaki kişiler size kalkıp kalkıp gelmeye çok hevesliler. Kalkıp sana gelmek beni mutlu edecek. Musmutluluk benim için sana gelmek diyor ya da senin bana gelmen diyor da olabilir. Yani sonuç olarak barışmak, kavuşmak, buluşmak, sarılmak, bunun gibi düşünebilirsiniz ve bu seninle konuşmak, sana fikirlerimi sunmak, özür dilemek senden beni mutlu edecek diyor. Kupa onlusu ve dünyaya. Ay ben bu açılımı hiç uzatmak istemiyorum biliyor musunuz? Şu an burada keselim bunu. Çok güzel bir mesaj aldık çünkü. Kupa onlusu ve dünya. Seni ne mutlu eder dedim. Alın arkadaşlar, mutlu bir aile tablosu, dünya tamamlanmışlık, büyük arkana bakın. E, büyük arkanalar iki üç günlük enerjiler değildir. Büyük büyük, kocaman kocaman enerjilerdir. Yıllar, ömür boyu sürebilecek, yıllar sürebilecek enerjileri verir. Ve Satürn bize der ki olgunluk, sorumluluk, kutlama, disiplin, artık her karşılaştığımız zorluktan bir başarı elde etme. Her zorluğu artık aşalım. Varsa da o sorunları beraber aşalım. Biz olmanın gücüne ulaşalım. Ee, bu beni çok mutlu edecek diyor ve ben hangi kararları aldım kolektifin aklındaki kişi dedim. Bana bunları söyledi. İnanılmaz hoşuma gitti. Ee, bu arada e, bu destelerimin enerjisine de bayıldım. Ee, teşekkür ederim tekrar arkadaşım. Evet, o zaman e, sevgili arkadaşlar, e, şuradan da sizler için bir işaret kartı seçelim e, ve burada e, bunu, bu açılımı bitirelim. Çünkü gerçekten çok güzel geldi. Ne karar aldılar sizinle ilgili dedim. Bir soru daha sormuştum açılımın başında ama ne olduğunu şu an hatırlamıyorum. Demek ki hatırlamamam gerekiyor ve sormamam gerekiyor. Açılım o kadar güzel akışta ve o kadar güzel mesajlarla dolu oldu ki bu bu kadarı size yeterli. E, sizin için e, ay şu hediye sakızı tekrar geldi. Ee, sizin için bir e, işaret mesajları almak istiyorum. Bunları da bu güzel enerji kartlarımın üstüne almak istiyorum. E, ne yapmalısınız arkadaşlar? Önce dedi ki nefes çalışmaları yapın. Arkadaşlar nefes egzersizleri yapın. Yaşadığınız anda kalın. Anda kalmayın. Anı yaşayın. Bulunduğunuz anın farkında olun dedi. E, nefes al e, ve Bu arkadaşlar içinizdeki negatif düşünceleri, nefes çalışmaları var. YouTube'a yazarsanız yine karşılaşırsınız ya da Google'dan bulabilirsiniz. Bununla beraber aslında <clears throat> iç huzurunu dengeleyeceksin. Buna dikkat et dedi. Üstüne ne gelecek bakalım? Düşmanlıklar. Şu an kendini aslında çok güvendiğin insanların ihanetine uğramış gibi olabilirsin. Ya da şunu söylüyor. <clears throat> Şu an farkında olamadığın düşmanlıklar var çevrende diyor. Ee, ya da düşmanlıklar şu da olabilir. Çevrende ilişkinle ilgili senin negatif konuşan, negatif etkileyen insanlar var. Ee, ama diyor ki derin nefes al, e, zihnini bir aç ve neyin ne olduğunu kendin odaklanarak bul. Buranın mesajı bu. Esnek olmaya özen göster diyor arkadaşım sana. Esnek olmalısınız çünkü arkadaşlar hayat her yönden gelebiliyor. Her ana uyum sağlamanız gerekebilir. Birden değişebilir durumlar. Ve bakın siz esnek oldukça zafere kavuşacaksınız. Şu olmadan olmaz, şunu yapmadan yapmam, asla buradan vazgeçmem, asla şu fikrimden vazgeçmem demeyin. Esnek olun. Durum ya da akış insanlara farklı durumlar getirebilir. Esnek olun. Asla ya da kesinlikle, hiçbir zaman gibi kesin yargılardan kaçının. Bu yargılardan kaçınırsanız ve biraz daha geniş düşünürseniz zafere ulaşacaksınız arkadaşlar. Kutsanmış kartı ne demek? Mutluluk. Zaten arkadaşlar mutluluk sizin için kutsanmış yani. O size yazılmış zaten ilişkinizle ilgili. Lütfen gönlünüzü rahat tutun. Biraz esnek olun. Ya da şuradaki esneklik kartı şunu da söylüyor arkadaşlar. Sürekli olumsuza odaklanmayın. O yaşadığınız iç durumun içindeki negatif durumu alıp onu sürekli düşünerek kendinizi çok daha katılaştırmayın. Duygularınızı sertleştirmeyin. Ya da e, kendinizi dolduruşa getirerek o katılaştırmayın içinizi. Esnek olun, akışta olun, kendi yaşamınıza odaklanın, zafer size gelecek. Mutluluk zaten sizin kaderinize yazıldı. Hediye takası bize ne söylemek istediğini bakalım. Telepatik rüyalar. Aslında ve deste altında yenilenme. Aslında sizin istediğiniz neyse onların da şu an istediği bu. Ve siz bunları zaten sezgilerinize kulak verirseniz fark edeceksiniz diyor. Şurada Azize'nin kartı der ki arkadaşlar, gizemler anlatılmaz, yalnız bilenler bilir. Zaten siz onu biliyorsunuz. Rüyalarınıza bir dönün bakın. Şöyle bir içinizden geçen seslere bir bakın bakalım. O zaten size doğruyu fısıldıyor. Siz zaten biliyorsunuz ki doğruyu şu an. Ve burada gerçekten müthiş bir enerji vardı. Hepinize ışık olsun diyorum. Sevgili Gülcüm, nedir ne değildir, ben de kendi yaşamımla ilgili en doğru farkındalıkları kazanmak istiyorum diyorsanız benimle Instagram Gultarot bir rakamlı bir açıklamalarda var ya da WhatsApp numaram sıfır beş yüz kırk üç yedi yüz yirmi dört doksan dokuz doksan yedi numaram üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Ee, sevgili arkadaşlar, hmm, Burayı bir Cansu Kamar'la taçlandıralım diyorum. Ne dersiniz? Bakalım bugün kitabımız bize ne söyleyecek? Yukarıda dedi. Bazı şeyler senden benden çok daha uzun zamandır burada. Zorlandığın sırtını, zorlandığında sırtını onlara yasla. Doğanın ritmini yakala. O ağaçlar rüzgarla dans eder, yapraklarıyla konuşur. Gölgemde dinlenmeye gel der, dinler, dinlersin. E, sen değilsin, hala doğa hayatın ritmini belirleyen. Baktığında içini alıp huzur veren, sakinleştiren. Kafanı kaldırdığında bambaşka bir hayat var yukarıda. Baktığında içine alıp huzur veren, sakinleştiren, kafanı kaldırdığında bambaşka bir hayat var yukarıda. Zorlandığında yukarı bak, ritmi yakala. Unutursan hatırla. Ne yapıyormuşuz arkadaşlar? Esnek olma kartı boşuna gelmedi. O, o karta çok takıldım, farkında mısınız? Dedim ki yani biraz esnek olmaya çalışın, e, sert olmayın, duygularınızı zorlaştırmayın diye. Zorlandığında yukarıya bak, ritmi yakala. E, çünkü yukarıda bambaşka bir hayat var. Unutursan hatırla. Bugün o zaman bol bol göğe baktığınız, derin nefes aldığınız, nefes çalışmaları yaptığınız, duygularınızı hissedip fark ettiğiniz bir gün olsun. Sizi çok seviyorum. Gül Tarot iyi günler diler.